Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için nefis bir kek tarifi hazırladım. Dilerseniz bu muhteşem kekin tarifine başlayalım. üç adet yumurtamı kabıma aldım. bir su bardağı şekeri de ilave ettim. Şimdi yumurta ve şeker güzelce karışıp köpürene kadar çırpıyorum. Yumurtam ve şekerim karıştı, köpürdü. Şimdi içerisine bir su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ, bir paket vanilya ilave ediyorum. Ve bu malzemeleri de ilave ettikten sonra güzelce tekrar bir iki dakika kadar çırpıyorum. bir su bardağı un ilave ettim. Ve kabartma tozumu ilave ediyorum. Tekrar çırpıyorum. Havucumu ve cevizimi ben blenderdan geçirdim. Siz dilerseniz havucu kekin içerisinde büyük büyük olsun isterseniz rendeleyebilirsiniz. Bir adet büyük boy havucu blenderdan geçirdim. İlave ediyorum. Bir su bardağı cevizi de ilave ettim. Ve tekrar bir iki dakika karıştırıyorum. Bir su bardağı unu ekledikten sonra bu iki malzemeyi ekleyelim ve ununu ona göre ilave edelim. Çok koyu olma, kıvamının çok koyu olmaması gerekiyor. Ben yarım su bardağı daha un ilave ettim. Yani toplamda bir buçuk su bardağı un ilave etmiş oldum. Güzelce çırpıyorum. Son olarak tarçınını da ilave edeceğim ve kek karışımımı hazırlamış olacağım. Tarçını dilediğiniz miktarda ilave edebilirsiniz. Ben bir çay kaşığı kadar ilave ettim. İsterseniz daha fazla da ilave edebilirsiniz. Kek karışımım hazır. Kalıbımı ilk olarak yağlıyorum. Güzelce her tarafını yağladım.
Ve yarım yemek kaşığı kadar içerisine un ilave ediyorum. Güzelce bu şekilde çevirerek unu da yediriyorum. Şimdi karışımımı kalıbıma döküp yüz seksen derece ısıtmış olduğum fırında, çok özür dilerim, benim fırınım, fırınımda kek programı var. Ben o programla kekimi pişireceğim. Siz eğer o programınız yoksa yüz seksen dereceye ısıtıp fırınınızı kontrollü bir şekilde kekinizi pişirebilirsiniz. Kekimi fırına koydum. Dediğim gibi benim, benim kek programım olduğu için sıcaklığını ve süresini kendi ayarlıyor. Siz yüz seksen derecede pişene kadar kontrollü bir şekilde pişirebilirsiniz. Kekim pişti. Hazır, fakat hemen çıkarmayacağım. Üzerini bir örtüyle örtüp soğumaya bırakacağım. Bu şekilde sıcakken eğer kalıptan çıkarırsanız kalıptan çıkmaz, yapışır, dağılır. O yüzden iyice soğuması önemli. Kekim iyice soğuduktan sonra kalıbımdan çıkardım. Gerçekten harika, hafif, muhteşem bir pratik kek tarifi. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.